Evet. Size bir tane daha sitleri göstereyim ama tek bir tane bulabildim. Kaplumbağa köyü burası ya. Gir. Tam buradan gir. Bir tane kaplumbağa köyünden buradan. Tek bir tane. Bir tane daha var. Üçüncüyü de iki tane koca evde şey var. Neyse geçelim. Girdik. Koş koş. Hoppa. Dik hop. Şimdi bizim gideceğimiz yer burası değil ama böyle daha çok hızlı gideriz. Bak, tam burada. Tam bu var. Şimdi koca evde bir tane illüzyon var. Diğerini söylemeyeceğim. Ama illüzyona gidip hemen çıkacağım. Girdik. Profesörü hiç sevmiyorum. Neyse. Alper tarafından zorbalandı. I Christmas baby. Da da dum da isa da di inga da da du da azama di din da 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 da. Reklam değildir. Bir de Oyuncu Talha diye bir tane kanal var. Onu size öneririm. Çok güzel videolar çekiyor. Aboneyim. Siz de ona like atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Anladınız? Unutursanız üzülürüm bak. Oyuncu <laughs> reklam değildir. Ben seçmem sarı esmer. Dostum yime seçilir mi? Allah. Nefes ver. Oradan diyor bize geçelim mi? What the, what? Ne? Ben seçmem sarı esmer. Dostum yime seçilir mi? Tanıma benim bir nefes ver. Oradan diyor bize geçelim mi? <laughs> Lakış ne alaka?
Oğlum bak ben sinirleniyorum bak. Burada gizli bir çıkartmamız vardı. Heh, burada illüzyonumuz var. Hemen gidelim, illüzyon olmayalım. Diğer şeyimiz de neydi? Hmm. Diğer şeyimiz neydi? Heh. Bir yerde Rick and Morty şeyi var. Onu size göstereyim. Şimdi onu göstereceğim. Tam burası. Hop. Bom. Hop. Bom. Hop. Bom. Bu da Rick and Morty göndermesi. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye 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 bye. Bye bye bye. Bye bye.